Herkese yeniden merhaba. Bu defa bir denklem sorusuyla karşınızdayız. İlk bakışta uzun olması ve sayıların büyüklüğü insanın gözünü korkutabilir ama ikinci dereceden denklemlere dönüştürülebilen bir denklem bu. Eğer ikinci dereceden denklemlere hakimseniz arkadaşlar, çözümden sonra diyeceksiniz ki gerçekten kolay bir soruymuş. Evet, bu arada soruyu sosyal medyada da paylaşacağım. Oraya daha değişik çözüm yollarınız varsa onları yazabilirsiniz. Veya videonun altına da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Evet, lafı daha fazla uzatmadan soruya geçiyorum. 4 tane terimin çarpımı 120 eşitmiş. Nedir bu terimler? İşte x eksi 2018'den başlıyor. X eksi 2021'e kadar bizden bu denklemin gerçel çözümleri isteniyor. Evet arkadaşlar. Bu tip sorularda ifadeleri biraz daha sadeleştirmekte fayda oluyor. Neden? Dediğim gibi insanın gözü korkmasın. Biraz daha sadeleştirelim bunu. Mesela birinci terimden de başlayabilirsiniz. Diğer terimlerden de başlayabilirsiniz. Ben bundan başlamayı tercih ediyorum. Buna t diyeyim. Bir sonraki terim ne olacaktır? T eksi 1 olacaktır arkadaşlar. T eksi 1. Sırasıyla t eksi 2, t eksi 2 ve t eksi 3 olacak gördüğünüz gibi. Şimdi bunları çarptığımızda bakın karşımıza ne çıkacak? T eksi 3. Evet. Şimdi bunları çarpalım. Çarpımını yazalım. T çarpı t eksi 1 çarpı t eksi 2 çarpı t eksi 3. T eksi 3. Yalnız bunları çarparken ben şunu gözeteceğim. T eksi 3 120 eşittir 120. Şimdi arkadaşlar bir sonraki adımda yani eğer bunları çarparsanız aslında dördüncü dereceden bir denklem elde edeceksiniz gördüğünüz gibi. Onu çarpanlarını ayırmak veya işte çarpanlarını bulmak biraz daha zor olacak. Şöyle yapalım. Terimlerin birbirine yakın olmasını istiyorum ben. Yani birinci terimle ben dördüncü terimi çarpayım. Ve ikinci terimle de üçüncü terimi kendi aralarında çarpayım bakalım ne çıkacak bu sefer. Arkadaşlar 1 ile dördüncü terimi çarptığım zaman t kare eksi 3t gibi bir şey çıkacak karşıma gördüğünüz gibi. İkinci terimle üçüncü terimi de çarptığımda da bakın t kare eksi 3t 3t artı 2 gibi bir şey çıktı. Eşittir 120. Gördüğünüz gibi şimdi burada yine benzer terimler çıkacak karşıma. Yani t kare eksi 3t, burada da t kare eksi 3t. Ben onu da yine bu sefer değişik bir terim koyayım. Mesela bu sefer kırmızıyla yazalım. Mesela u diyebiliriz burada. U diyelim. O zaman burası da ne olacaktır? U artı 2 olacaktır.
U artı 2. Şimdi o zaman ikinci derece bir denklem çıktı karşıma. Yazalım yine de. U çarpı U artı 2 eşittir 120. Buradan aslında köklerini görebiliriz ama yine ikinci derece denkleme dönüştürerek görelim. U kare artı 2u. 120'yi de buraya atıyorum. Eksi 120 eşittir 0'dan. Çarpanlarını ayırırsak bu ifadeyi ne olacaktır? 12'ye eksi 10 olacaktır arkadaşlar. Demek ki u artı 12 çarpı u eksi 10 eşittir 0'dan. Şuradan devam ediyorum bakın. Şöyle bölelim. U1 eşittir ne olacak arkadaşlar? Eksi 12 veya U2 eşittir arkadaşlar 10 olacaktır. Şimdi U diye niye demiştim ben? U diye t kare eksi 3t demiştim. Şimdi onları yerine yazıyorum. Eğer buraya ben t kare eksi 3t yazarsam, yani t kare eksi 3t 3t eşittir eksi 12 dersem, buradan t kare eksi 3t artı 12 eşittir 0'dan. Arkadaşlar bu denklemin köklerini ararsanız diskriminantı kontrol ettiğimizde bunun sıfırdan küçük olduğunu göreceksiniz. Demek ki buradan bir reel kök gelmeyecek. Şimdi o zaman ikincisini yazıyoruz. Burada da t kare eksi 3t t kare eksi 3t eşittir. Bu sefer 10 oluyor. Bunu 10'u karşı tarafa aldığımda eksi 3t eksi 10 eşittir 0'dan. Buradan kök gelecek arkadaşlar. Hangi kökler olur onlar? Eksi 5'e 2 olur. Çarpanlar tabii ki. Demek ki t1 eşittir 5 ve t2 eşittir veya diyoruz pardon t2 eşittir eksi 2'ymiş arkadaşlar. Ben t diye niye demiştim? Şimdi onları yerine yazacağım ve x değerlerini bulacağım arkadaşlar. T diye arkadaşlar ben x eksi 2018'e demiştim. Şimdi x eksi 2018 birinci kökü alıyorum. X eksi 2018 eğer 5'e eşitse x eşittir arkadaşlar 2023'tür. Birinci köküm oluyor benim. 2023. Evet. Diğer köküm ise veya diyelim x eksi 2018 2018 18 eşittir eksi 2 ise evet x eşittir arkadaşlar bu da 2016 oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi rahatlıkla çözdük aslında. Sadece iki defa değişken değiştirdik. İkinci derece denkleme dönüştürdük ve bu şekilde çözüme ulaştık arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir sorumuzu ve çözümümüzü. Bir sonraki videolarda ve çözümlerde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.